Bir gün bir aşık ararsan eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Sevda pınarında yanmak istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Hakikate varmak istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Hak aşkıyla yanmak istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Dertlere derman ararsan eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Rabbinin sevdiği olmak istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Ehli mürşidi kamil istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Rabbına çabuk gitmek istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Yaraların bir gün azarsa eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Resulullah'a uymak istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Aşkın pınarında erimek istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Batın aleminde yüzmek istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Hak yolunda hiç olmak istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Abdülcemil, yollara düşmek istersen eğer, Abdülkadir Geylani'yi bul yeter. Şimdi sırada selam.